Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte artık Discord'umuzu açtık. Discord sunucumuz Alperen ailesi. Bir sürü oyun kanalı gördüğünüz gibi, şunu silmeliyim yalnız. Gördüğünüz gibi bir sürü oyunlar falan oynayabilirsiniz. Açmışsınız. Kanka şeylerini seçsene sen ya. Sen mi yazdın şeyleri? Yazma yazma kurallar yerine. Yazacaksan benim üstüme tıklayarak yaz. Öyle kes. Discord sunucumuzda bir sürü şeyler var. Ben her videomun artık altına Discord sunucumu koyacağım açıklamaya. Siz de tıklayarak benim Discord sunucuma geleceksiniz. Ya kurallarımız var. Bir şey yazar. Yazmayın chat'e. Bir şey yazarsanız zaten sunucudan atılabilirsiniz. Mesela sizi eğer kurallar yerine yazarsanız sizi engellerim. Bir dakika, hatta yazayım.
Videoyu engelliyorum. Ona göre. Ben Sohbet diye bir kanal daha sohbet diye, sohbet diye. Yanımdaki güvercin, yanındaki çapkın, kollarımda baygın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay. Yanımdaki güvercin, yanındaki çapkın, kollarımda baygın.